Hoş geldiniz arkadaşlar. Kaleye destek oynayacağız. Hemen şöyle arkadaşa yardımcı olalım. Ormanımız gelmedi. Bir de gideceğim direkt ben de. Güzel. Güzel dövdük. Güzel. İlk kanımızı aldık. Şöyle iki olsak biraz daha rahatlayacağız. Zıplattım. Tamam. Hala iki olamadık. Güzel. Güzel. Hadi. Güzel. <clears throat> Yani Faramis'e devam edebiliriz de herhalde. Bak. Güzel. Bir tohum atacağım. Atacaktım. Amon geldi. Şu an ikinci skillim yok. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz. Tamam. Bir tohum atayım. Hızlı bir şekilde tohumumu uzattık. on saniyeye kaplumbağa çıkacak da bizim Alucard'ın umurunda değil. Alucard neden girdi oraya bilmiyorum. Şu an onların ormanda ölecek maalesef. Tamam. Amanı da temizledik. Orman sıkıntı. Orman sattı şu an. Yani oraya girmese daha güzel olacaktı. Şöyle bir bekleyeyim bakayım. Şöyle bir tanesini de aldım. Güzel. Bizimkinin manası kalmadı. Tohumlatıyor. Şöyle yukarı gideceğim. Şu Layla'nın üzerine bir oynayalım. Ölme. Ölme ya. Ölme la. Ya. Of. Şu düşüklük sıkıntı yaratıyor ya. Sezon sıfırlandı. Lig aşağıya düştü. O yüzden şu an problem, yani hiç ölünmeyecek yerde ölüyor arkadaşlar. Tamam, güzel. Çok güzel. Tamam, burayı temizledik. Hemen kaplumbağayı alalım.
Şöyle alayım arkadaş hemen. Tamam, güzel. O da gitti. Hemen midi iteceğiz. Şöyle Freya'ya zıpladım ben. Freya diyorum. Rafael'e. dört saniye. Ton atacağım. Hiç zorlamayacağım. Gerek yok. Güzel. Çok güzel. Harika. Onu da keser. Yok. Alucard gel. Gelmedi. Şu an ne tarafa gittiler? Aşağıya gittiler gibi geliyor ama. Şöyle bir aşağıya doğru gideyim bakayım. Yok. Şöyle yukarı çıkacağım. Eğer Layla görünmezse tekrar mid'e döneceğim. Göründü. Şöyle gidelim. Zıplattım. Ultiyi de aldık. Tamam, güzel. Burayı da temizledik. Tekrar mid'e ineyim. Orayı da temizleyelim. Aldım arkadaşı. Tamam, güzel. Çok zorladı ya. Girmese daha iyiydi. Şu an boşa kill vermiş olduk. Aşağıya gitti arkadaş. Ben de şöyle bir aşağıya doğru ineyim. Kaçmamız lazım. Güzel. Yok. Aldım arkadaşı da. Tamam, o da öldü. Hemen açalım burayı. Açmadı. Kuleye vurmuyor. Burayı bana saldılar şu an. Şu kuleyi açmak istiyorum. Tamam, burası açar artık.
Yavaş yavaş bir yukarı çıkalım. Paramız. Bir tohumumuzu atalım, canımızı yükseltelim. Tekrar toparlayalım kendimizi. Aşağıdan kulemizi açtık şu an. Yukarıya doğru bir Esmeralda'ya doğru gideyim. Bizimki ormana girdi onların. Tamam, onu da kesecek. Güzel. Ben şöyle Esmeralda'ya şuradan görüntü vermeyeyim. Alucard'ı kovalıyorlar şu an. Bir toplam verdim. Zıplattım, aldım. Zıplattım da hiç takip eden yok. Şuraya bak. Hı. Zıplattım onu. Tamam. Güzel. Şöyle yukarı gideceğim. Ultim yok. Hadi. Onlar da bitti. Aldım onu ya. Hiç uğraşamam. Zaten takım gitmişken ultimizi basalım, bir şey olmaz. Her şey aşağıda. Böyle bir gidiyorum yanına şu an. Tamam, kesti, güzel. Kırmızısı çıkacak. Kırmızısını alır büyük bir ihtimal. Güzel. Şu kırmızıya gelin. Şu kırmızıya gelin. Abi girme işte ya. Ya boş yere öldü orada, bizi de götürdü. Şu an hepsini alırdık burada. Of of. Yani altın farkı da yok. Skor öndeyiz ama yani üç bin altın anca var. Lord çıkacak. Umarım Lord oynarlar. Sezon bitince, lig sıfırlanınca tabii ister istemez aşağıya düşüyor ligimiz. Hep kill kovalayan adamlar hep problem. Görev yapan yok. Şu an bakayım sıkıştırı bir adam burada. Aa, onu gördük. Layla'yı da gördük. Layla kaçtı. Alırız onu. Güzel. Şöyle bir gideceğim mavilerine doğru da. Aslında direkt burada oynayabiliriz ha. Direkt oynayalım gitsin.
Yani gelirlerse de bütün skill'lerim var. Bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bakalım. Geldiler. Adamı satmış olduk orada. Çok kalabalık geldiler. Hemen hızlı şekilde mid'e gideceğim. Mia oyun bitiriyor. Standart Mia işleri. Hop bitirdi. Yani düşüklük. Oyunlar bu şekilde dönüyor genelde. Güzel maç oldu yine de. İzlediğiniz için teşekkür ederim.